Merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün Se- yine Sema arkadaşımla birlikte birbirimizi ne kadar iyi tanıyoruz yapacağız.
Bravo! Biraz like olsun. Yükseltin onu.
Ama niye ses yapıyorsunuz?
Yükselt ya. Ne bileceğiz buyur.
Sema en son beni evine sokmayacağım demiş. Tekrar soktu. Ona soralım neden tekrar?
İşte lanet lanet olsun içimdeki Sevilay aşkı.
Bana aşık. <laughs> Bana aşık. Videoya başlamadan önce böyle tahtalar kullanacağız.
Bakın benim aa imzamı göstermiyorum lan. Boş kaldı parası bir de.
Ben Galatasaraylıyım. O yüzden böyle.
Bravo! Rakiplerime saygı.
Sema
Ben de İrem'i temsil
Beşiktaşlı değil Sema fakat
Olsun!
Beşiktaşlı tahta bulduk. Evet bize sorularımızı soracak. Aynı zamanda da editlerde de yardımcı olan arkadaşım Damla'ya çok teşekkür ediyorum.
Bravo! Kamera arkasında Damla.
Kamera arkasında editlerime Damla yardımcı oluyor.
Dur dur sen şey yap.
Şimdi başlıyoruz. İlk sorumuzu alalım.
Sevilay ilk sana soruyorum.
İlk bana geliyor. Evet.
Hmm.
Sema'nın en sinir olduğu şey nedir?
Ama ne yani bu neye göre sinir olmak ben ne bileyim.
Yani günlük hayatta en çok neye sinir oluyor?
Ben bunu söylerim bu arada. Günlük hayatta mı?
Ya normal.
Başka hangi hayatta olur?
Neye sinir oluyorum?
Ya sürekli derim hatta. Ya şu insanı hiç sevmem diye.
Ha tamam biliyorum ya yazacağım. <coughs> En sinir olduğu şey ama dur sil <laughs> ilmesin bir dur yazamadım.
Keşke peçete...
Ben de yazıyor mu?
Evet.
Evet.
Tabii canım.
Yazdım. Ne yazdın?
Yalakalık.
Allah kahretsin ya.
Kibir.
Yalaka yap, yalaka insanları sevmiyorum ben bilmem. En sinir olduğu şey yalakalık.
Hayır.
Yalakalık.
Yalakalığı da sevmem ama en çok kibir yani.
Hayır yalakalık bunun.
En çok kibir.
Hayır.
En çok kibir yani yavrum.
Hayır hep, hep bunu derim.
Yalakalık ya.
Hayır ben bunu hep derim zaten.
Tamam.
Tamam Sevilay sıfır.
Aa.
Sevilay'ın okulda, okul hayatında en çok kullandığı söz.
Heh. Evet.
Ünlem de giriyor mu bunun içine?
Yani yani söz, kelime değil söz.
En çok söylediğim kelime mi?
En en çok söylediği söz.
Aynı şey oldu.
Kelime bir tane oluyor, söz birkaç tane.
Söz bir cümle.
O cümle değil mi? Cümle mi?
Söz, cümle fark etmez
Arkadaşlar.
Yüklem olmayan işte.
işte.
Tamam.
Lan Sevilay.
Niye?
Ha! Hatırladım en çok.
Ya çok kötü yazıyorum bu arada.
Okulda en çok dediğim bu.
Sen bana aşık.
Sen bana aşık. <laughs> Her gördüğüm kişiye sen bana aşıksın derim.
Sema 1, Sevilay
Tamam yeter çok şey.
Ben konsepte uygun geldi bu arada Galatasaray'da giyindim.
Sevilay, Sevilay abla bir alkışlayalım. Aslanım benim.
Bu tahtanın bende kötü anıları var ama.
Bunu alkışlayamayacağım.
Ama neyse iyi günler geçti. Kötülemek istemiyorum.
Sevilay.
At koşar bat kazanır be.
Sema'nın Sema'nın en sevdiği film.
Of ama canım.
Oba.
Ben ben buna yazacağım şeyi bilirim.
Daha Sema düşünemedi ama.
Neydi ya?
Hadi kız.
Biliyorum bak Netflix'te izliyor. İzliyor. Full yabancı izliyor. Ben yabancı dilim pek yoktur.
Alaka nerede?
Ama ben bilmem. Yazacağım şeyi kabul edeceksiniz.
Ya şey yapacaksın yabancı filmler.
Hadi.
<laughs> Hadi bakalım ama hangisi? Ben de bilmiyorum ki bu arada.
Ha ben bu biliyorum. Ben bir tanesini yazdım. Hatta dedi ki bunu dedi çok sevdim dedi. Hatta dedim ki ben de izledim. Ben bilmem.
Ne dedi ha?
E ben bilmiyorum.
Hatta bunu İngilizce olarak doğru yazacağım bak şimdi.
Aslanım benim.
Ben benden bakma yaz.
Hadi.
O 30 saniye sınırım var.
Benden bakma diyor.
Hani yoktu. Ya ben bilmiyorum ki.
Doğru mu yazıyorum? Yazı.
Bakayım da. Benim hiç yok.
Doğru mu?
Dur bakıyorum.
Ben sana ne önerdim? Ya ben sürekli izliyorum. Sonra beğendiklerimi atıyorum arkadaşlarıma izlesinler diye.
Yapıyorum bu işi ya.
Sonra unutuyorum.
Arkadaşlarım öğretti bana bu kuracağımı.
Bu kadar.
Kesinlikle benimkisi doğru.
Bakın be.
Hadi yaz artık. Ben bilmem. Süre tutar mısınız?
Bakayım.
Ben için 30'a kadar sayıyorum.
Doğru.
Tamam doğru yazmış.
Bir.
Filmin adını doğru yazmış. Bakmadım.
Ama en son... Tamam.
En son diye bir şey yok. Sevdiği filmi sordun. Ben yazdım.
On.
Bir tek bunu biliyorum.
Sen, Sema 10 saniye kaldı.
Çünkü bunu ben de izledim. O yüzden biliyorum.
Ya asla bu değil ama.
Son 5.
Sev yanlışsa Sevilay'a yanlış gidecek bu arada.
Herhalde. Yanlış değil mi? Ama oğlum bilmiyorum ya.
Bitti. Walking Dead yanına. Doğru yazmış.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Bunu sevdiğim gibi bir şey dedi ama.
O ne ama?
Ama o dizi bu.
Öncelikle, öncelikle bu bir dizi.
Ha, tamam kalk.
Sevilay'ın en sevdiği içecek.
En sevdiğim içecek ya.
Ha. Aa. Neyse tamam çok rüya yapma.
Aa, Hemen gösteriyorum. Hı.
Ama neyli?
Kefir.
Neyli kefir?
Neyli?
Ee, böğürtlenli bir şey vardı.
Allah.
Öyle çilekli.
Orman meyveli be!
Ama ama bir şey diyeyim mi?
Orman meyveli. Çok bağırıyorum ben.
Böğürtlen de orman meyvesine girer.
Öyle.
Sema'nın en sevdiği tatlı.
En sevdiği tatlı.
Bak gözü bir.
Biliyorsun bu arada.
Haydi devam edin. Şık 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 şık.
Bak biliyorum ama iki şık arasında kalırım. Yazıyorum.
Tercih ettim de yuvarlak için.
Ya ama budur ya.
Ne yazdın?
Yazdın mı?
Trileçe yazdım.
Yok artık.
Tiramisu mu?
Tiramisu.
Tiramisu ya. Bir şey söyleyeyim.
Aga be!
Ben bir kere bile dememişim bir trileçe diye.
Ama şey trileçe ile tiramisu'yu karıştırıyor Sevilay.
Ama
Evet.
evet karıştırıyorum.
Karıştırıyor.
Olsun ya veririm puan.
Bu sütsüz olan değil mi?
O da o da sütlü.
Evet.
Yani şey.
Ama senin yaptığın değil mi?
Bence bilmiyor trileçeli
Benim yaptığım tiramisu.
Tamam işte sen onun yaptığı.
O zaman yazsaydın damlanı yapmadı.
Ben bilmem. Bir şey söyleyeyim. Bunu da puan verin.
Buçuk puan verelim bence.
Buçuk bence de.
Tamam ben.
Buçuk diye bir puan yok.
Buçuk, buçuk Sıfır buçuk işte.
Buçuk.
E,
Sevilay'ın isminin anlamı ne?
Ha, yok artık.
Bir şey söyleyeyim mi?
Dur ben biliyorum onu.
Bunu neden sorduğumu söyleyeyim mi?
Videoda.
Ben biliyorum.
Videoda sen soruyorsun, Sevilay cevabını söylüyor.
Evet ismimin anlamı.
İyi dinlemiş misin, dinlememiş misin?
Aa.
Bir de videoyu
Aa, ama
O on, on, on.
beş kez izledim dedin.
10 kere izledim.
O
Ama diyor ki Sevile işte diyor.
Öğrenmişsindir diye düşün.
Sevil Ay.
Diyor söylüyor cevabını.
Evet.
Aynen söylüyor. Var videoda.
Ben de biliyordum. Ben iki dakikasını izlediğime rağmen. Ben, ben de sanki biliyordum.
İsmimin anlamı.
Ama ben yazmadım.
Bunu biliyorum işte.
Ben bilmem.
İlk ay mı ne?
Diyor, Videoda sordu bu arada arkadaşlar. İlk cheesecake yaptığımız videoda ismini dedik senin anlamı ne? Ben de söyledim. Beni dinlemedi işte.
Daha eklesin bakalım.
Cennetten ilk düşen yağmur damlası.
Of yağmurla ne alakası?
Hayır.
Hocaya sor.
Aa!
Allah kahretsin ya.
Dedim. Bak ay gibi yıldız gibi parlayan bak ismimin anlamını bile dinlememiş.
Of ya.
Ne kadar
Sema'yı en çok ne mutlu eder?
Aa, bu kız her şeyi mutlu eder bunu.
Aklımda bir isim var.
Kendisi de bilmiyor bu arada onun neyi en çok mutlu ettiğini bir şey söyleyeyim.
Ya.
Kendisi de bilmiyordur yani.
Bir şey yok. Allah kahretsin seni.
Ne?
Çikolata.
Çikolata mı ya? Ben mutlu ediyorum seni. Çikolatayı da alan kişi ben olduğuna göre ben mutlu ediyorum.
Aa kahve olabilirdi bu arada.
Evet ben mutlu ediyorum.
Sevilay bir Disney karakteri olsa.
Lan bu çok kolay.
Aa,
Biliyoruz bu arada.
Aa ya ama bu çok kolay.
Bu çok.
Hangi Disney karakteri olmak ister?
Yatıyor kalkıyor. Yatıyor kalkıyor.
Ama benim adı gelmiyor.
Bunu bilmemeniz imkansız.
İmkansız.
Cidden imkansız.
Ama
Bitti.
Bitti mi?
değil mi?
Olaf.
Heh, iyi buna da bu.
Elsa'nın yanındaki kardan adam tamam.
Ben bilmem.
Buçuk verebiliriz be.
Olaf yazacaktım.
Bence de bu
Hayır.
Bence de buçuk verilir.
arada.
Tamam buçuk veririm.
Verilir bu arada.
Tamam buçuk veriyorum.
Tamam.
Sema'nın hayatında iz bırakan bir anısı var mı? Varsa bu anı nedir? Yani şey genel olarak yazmayın. Üstü kapalı yazın.
İz bırakan bir anısı. Aslında bak hayatta aklına gelmez.
Ya ben yazıyorum.
Beraber yaşadığımız komik bir anı. Komik bir anımız.
Yaz.
Hmm.
Şu an ben tahmin etmeye çalışıyorum. Ben böyle bir şey görmedim.
Gili. Gili'de olan vardı.
Gili de olanlar.
Verdim gitti.
İlkine ne yazdım biliyor musun?
Ha.
Ee, servisi küçükken ser- servisin camından yangın var diye bağırmıştı ki adamın bir tanesi balkon atletecek çıkmıştı.
Hmm.
Ben bugün <laughs> ben bugünü unutamıyorum. Öyle bir öyle bir anımız da var yani.
Allah kahretsin. Fişe.
Sevilay'ın son zamanlardaki alışkanlığı nedir?
Biliyorum bunu.
Biliyorum yani.
Herkesi bulaştırdı okulda. Garip sesler. Yağ sesi.
Garip sesler.
Ha.
Buna puan verilir.
Evet.
Ama yağla kısıtlayamayız.
Böyle sesler çıkıyor.
Evet.
Evet.
Sema hangi zamana gitmek isterdi?
Sema hangi zamana gitmek ister?
Ben sana dedim. Benim en sevdiğim müzik grubu ne?
Tamam.
Aa.
Aa kopya.
Birbirlerine de kıyamıyor.
Ay çok güzel bir şey yazdı. Allah Allah kahretsin seni.
Ben bir şey söyleyeceğim.
1990.
Yaklaştım.
Sevilay'ın en sık yaptığı yiyecek.
En sık yaptığım yiyecek
Ay
Ya of
ya.
evet.
çok kolay.
Of. Artık bundan sıkıl.
Bugün de yaptı.
Hiç şaşırtmam. Hı. Ama bu şeye giriyor. Yemeğe girmiyor. Değil mi? Ama neyse.
Yiyecek bir şey değil mi?
Elmalı kurabiye.
Elmalı kurabiye.
Bildi.
Brrr, Se- Sema bir puan daha alarak dört buçuğa yükseltiyor.
Dört buçuk. Bir buçuk sevilen.
Of ama bir şey söyleyeceğim. Semay hep kolay sorulmuş. Bana geliyor kazık gibi sorular.
Evet, senin puanın.
Yo bu arada benim hep söylediğim şeyler.
Ama bunlar da benim hep şeyim.
Ben söylüyorum yani. Ya gidip de Walking Dead yazmazsın mesela. Ne alaka anladın mı?
Yabancı film yazsam daha mı iyi?
Sema ona karşı yapılan herhangi bir şeyden rahatsız olduğunu nasıl belli eder?
Evet.
Aa.
Yok artık ya. Böyle değil ya.
Neymiş?
Direkt söyler dedim. Hoşlanmadığın bir tavrı söylersin ya.
Gözde.
Göz devirip ama bir soruyu bir de alabilir miyiz?
Ama sinir olduğun diyor. Tamam böyle.
Ama direkt söyler, direkt söyler.
Evet direkt ben yanlış anlamışım. Evet direkt söyledim.
O
Bana puan.
Evet.
tepkisini.
Bana puan geldi.
Bravo.
Ya gidip de kavga etme insanlar. Neyse.
Ben ben kavga ben kavga etmeyi severim.
Medeni insanlar.
Aslanım benim.
Hatta ne oldu biliyor musunuz? Bir kızı gittim tam 8 kişi dövdüm. Bir kızı gittim 8 kişi
Aslanım benim.
Bir kişi de benim.
dövdüm. Buldu erken.
Kızla konuşmaya gittik ama sonra arkamızdan dövdü.
Ve ayrıca üç kişiydik.
8 kişi döv. Evet.
Kamu spotu şiddet.
Yani eğer birini dövecekseniz de tam 8 kişi gidin. Özellikle bunu şuraya falan yazacağım yani 8 kişi gidin diye özellikle.
Yazın.
Değil mi?
Tamam düşünüyorum.
Özellikle 8 kişi gidin.
Evet.
5 kişi bak 7 kişi gidin küserim.
Sevilay ileride şu an istediğin mesleklerden birini seçmek istese hangisini seçer?
Of.
Oo.
Benim
Her gün yeni bir şey çıkıyor gerçekten ben çok zor.
Gerçekten her saat.
Seçer.
Aa bu soru direkt yani. Direkt onu seçerim. Öyle bir şansım varsa.
Ha, okey.
Gerçekten de evet. Yani ben de öyle düşünüyorum.
Evet
Doktor.
Aynen.
aklımızdaki cevap.
Yani.
Beş buçuk, iki
Hayatım niye böyle oldu?
İki buçuk.
buçuk.
Ben iki buçukta kaldım. Üç-
Sema son zamanlarda en çok hangi şarkıyı dinler?
Hı?
Evet, bir saat önce bunu bir düşündüler. Aa.
Ya.
Biraz düşüneyim, biraz düşüneyim.
Yabancı değil dedim. Eski bir şarkı. Ya çok eski değil ama
Evet. Kopya isteniliyor.
Hatta bunun başı da var. Ama bunu hayatta dinlemez.
Tek kelimelik bir şey yazdı orada.
seni severdim ben.
Dinlemez bu arada. Bunu dinlemez.
Sana, sana just minute dedim.
Sadece mi?
Just yazacaktın oraya. Sadece yazacaktın.
Ne bu?
Ya kız o kadar kopya ver sadece.
Ne bu?
Var ya kalbim.
İngilizce bilmiyor ki İngilizce kopya verdi.
I am orange I, I am orange diyeceğim birisi de.
I am orange mı?
Ya I am orange'ı söyleme diyorum. Sen portakal mısın?
Orange. Ay ta pardon.
Koymayacağım. Söz veriyorum.
Ha telif. Telif yiyeceğimiş.
Söz veriyorum. Koymayacağım. Söyle sözünü. Ya söylemene gerek yok. Cümleyi söyle.
Hiçbir şey istemedim. Ne yatak ne oda.
Seni severdim de ben dinliyormuş.
Sen aşk.
Sevilay bir seyahate çıkacak olsa
Hı.
Dur beş buçuğa, iki buçuk değil mi?
hangi ülkeye gitmek ister?
Ya ülke mi ya?
Ülke. Lan ben bunu yeni attım sana Instagram'dan. İlk oraya gideceğim artık yazıyorum.
Of ya.
Hatta sen ıy dedin.
İyi mi dedim?
Evet.
Fena iyi demişsin. Hadi yap.
Niye öyle demişim ki?
Aa, Instagram'a attım dedim ki artık yeni hedefim bu.
Hindistan mı acaba? <laughs> ya of Almanya'ya gitmek istiyordum bu kadar ben.
Hatırlamıyorum.
A- Almanya.
Almanya'ya gitmek istiyorum.
Ülke.
Almanya'ya gitmek istiyorum fakat bu yeni attığımda orada bir müze var.
Ama değil ama.
Her yerde müze var.
Sadece müzeyi gördüm. Bilmiyorum nerede olduğunu ama belki diyorum Hollanda mı?
Hollanda'ymış.
Of ya.
Benim de aklıma İtalya geldi.
Hollanda.
Tek de orada varmış bu arada bu dünyada.
Evet.
Şuraya resimleri geliyor. Koyun. İnsanları bilinçlendirelim.
Niye Sevilay'ı zorluyorsun? Beni niye zorluyorsun?
Şu ana kadar beslediği hayvanların isimleri nelerdir?
Hı? Hadi bakalım.
Şu ana kadar beslediğim değil bir tanesini yazarım.
Tamam, üç tanesini yazalım.
Üç.
Hiçbir hayvanla isim koymuyor
Tanesini herkes bilir.
Yo.
yalnız.
Bir tanesi az önce geldi ya.
Yo.
Sevilay.
Tamam hangisini yazsam acaba?
18 kedisinden 3'ünü tutturursam puan alıyorum değil mi? Hemfikiriz.
Evet.
Hemfikiriz.
Ne 18 kediden 3'ünü tutturursam tutturdum zaten.
Orçun.
Şeyko ne?
Şeyko var.
Şeyko mu var?
Psycho mu?
Şimdi Psycho o bir kere. Bir de şey bu boncuk fixer hani tüm kedilerde konulur. Belki puan alırım diye yazmış ama.
Bakalım. Buçuk verelim mi Sema verme.
Of tamam ver, buçuk verelim de tam olsun.
Tamam.
Sevilay bir yetenek yarışmasına katılacak olsa hangi yeteneğini sergiler?
Aslanım benim yetenek kuşu.
Hı?
Aa.
Çok iyi.
Ben çok yetenekliyim.
Ama hangi yetenek?
Aa.
Sema puan alıyor bundan. Sevilay.
Bu ne lan? Sen, sen.
Yok artık ya. Bu arada şarkı söylemek dersen gerçekten bileklerim kesilir yani.
Bayılırım size.
Bunu yapacağım. Elimde başka bir şey kalmıyor. Ne köpek yetiştirmeyi ne yapacağım ben yetenek programında?
E Seni dövüyorlar. Kickbox ve dövüyorlar seni.
Olabilir ama olsun.
Ama bu yetenek değil ki.
Yetenek ya.
Bir sene
Geçen, geçen köpek birinci olmadı mı?
geçen sene de Popon birinci oldu.
Ben köpekleri çok seviyorum. Buradan Robbie'ye selamlar ama.
Robiye selamlar şuraya resmi geldi.
Bence
Sema'nın en büyük korkusu nedir?
Hı.
bir tane var zaten.
Kendime efekt veriyorum yine.
Bir tane var.
Tamam. Düşünüyorum ben.
Bilmem lazım.
Bir tane yani videonun sonu.
Bence bu. Sevdiklerin ölümün en büyük korkusu budur bence. Ne yazdın?
Sürüngenler be.
Ya ama bir şey söyleyeyim mi? Hayattaki en büyük korku sürüngenler mi?
Boş yap.
Bir şey söyleyeyim mi? Bir insan hayattaki en büyük korkusu sürüngenler mi olur?
Bildiğin şu an kırk ayak girecek kulağına böyle
Ay.
Ay sen değişik bir yapı.
Hayır bir insan hayattaki en büyük korkusu da yani kulağına kırk ayak girmesi olamaz yani.
Ya tiksiniyorum. Olamaz mı?
Sevilay'ın en büyük korkusu ne?
Benim en büyük korkum.
Bu arada Sema ve Sevilay yakıştırır.
Ya of biliyoruz ya.
Ben
Sen bilmiyorsun.
Çok kolay.
bilmiyorum.
<laughs> Eyvallah olsun.
Wow.
Sen biliyor musun?
Hayır.
Şey mi?
Ya tek bir kırmızı çizgim var.
Ben bilmiyorum. Ha biliyorum.
Hatta
Biliyorum.
O.
Biliyorum.
O yani. O.
Kopya veremem de.
Hı, Ben de yazarsam. Hı.
Tamam yeter çok da şey yapma.
Kaybetti değil mi Sema yarışmayı?
Hayır.
Hayır lan o beş sen üçsün.
Ne?
Aa, O beş buçuk sen üçsün.
beş buçuk üç.
Hadi. Yükseklik.
Babam.
Benim.
Vallahi ikimiz gibi olduk kız.
Hayattaki en büyük korkumu sordu.
Evet.
Babam kırmızı çizgim bak. İrem biliyor bunu.
Dedim burada kullanı dedim.
Hatta her seferinde de söylerim.
Aynen öyle.
Ben de yükseklik demiştim.
Babam. Babam. Geri zekalı.
Ben de yükseklik değil.
Babam.
Devam.
En büyük korkum. Bir tek İrem doğru bildi bu arada bak. İrem'e bir alkış. İrem, İrem'in İrem'in fotoğrafı hemen şu Kamera arkasındaki yıldızlarımız. Evet.
Evet.
Sorumuz kaldı mı?
Bitti.
Evet. Bir videonun daha sonuna geldik.
Evet.
Bu durumda ben kazandım.
Puanlarımızı yazalım.
Aynen.
Sema beş buçuk üç.
Beş buçuk Sevilay.
Beş buçuğa üç.
Ben üçüm. Hayır. Beş buçuğa üç buçuk.
Tarık buçukta
Ha, üç buçuk hadi
Yo.
gönlümüzden dostu bizden.
hadi. Hadi buçuk da bize.
Bir şey belki siz yanlış saydınız. Ben izlerken yaptım.
On numara saydım videoda da görülecektir.
On numara saat sürekli söylüyorduk.
Aynen öyle mükemmel.
Sen ağlıyorsun yine.
Şimdi hayır.
Şiddet.
Evet arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Sema'ya tekrardan teşekkür ediyorum. Ne kadar benden uzaklaşmaya çalışsa da bunu yapamaz. Bunu biliyorum.
Maalesef.
Benim bana aşık SBA. Sen bana aşıksın.
Sen bana aşıksın.
<laughs> Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşürüz ve Sema'yı ne kadar iyi tanıdığımı gördünüz. Beni hiç tanımıyor. Yazıklar olsun demek istiyorum buradan. Ve yorumlarda da şey yazar mısınız? Bana çok zor sorular sorulmamış mı? Hakkım yeniyor.
Yo.
Benim sorularım zordu.
Sus.
Tamam. Neyse görüşürüz.
Ben bunu
On numara videoda.
Bitti.
Bravo.